Merhaba çiçek dostları, bu hafta yine karşınızdayım. Öncelikle çiçeklerim için maşallah demenizi istiyorum. Çünkü bu güzellik geçen hafta kendini aşağıya attı. Şimdi bir püf noktası daha vereyim çiçekleri sulamayla alakalı. Çiçekler her biri kendince farklı zamanlarda su istiyor. Dolayısıyla ev hanımlarının en çok yaptığı yanlışlardan bir tanesi, bu hafta çiçek sulamaya başladı mı hepsini birden suluyor. Fazla suladığı zaman da bu sefer çiçekler pamuklaşıyor veya kendini çürüyüp ölüyor. O yüzden çiçekleri sularken parmağınızla çiçeğin dibini kontrol edin. Toprak kuruysa su verin, değilse su vermeyin. Bu önemli bir nokta. Yani çiçeklerinizi sulamaya başladığınızda hepsini birden sulayıp işi bitirmeyin. Suya ihtiyacı olanlara sadece su verin. Burası bu şekilde. Bu hafta size <clears throat> normalde mevsimi değil çiçek çoğaltmanın ya da çiçeklerin topraklarını yenilemenin Nisan, Mart, Nisan ayları yenileme. Ama bu oldukça saksısına sığmadı. Ben de hazır saksı bulmuştum. En azından büyüklerini bir saksıya alayım. Onlar aloe vera bunlar bu arada. Onlar da birazcık rahatlasın diyorum. Bu hafta bu işlemi yapacağım. Aloe vera kökünde birbirini takip ediyor. Yani kökler bağımsız değil. Bir tanesini dikiyorsunuz, o içten köklerden devam edip alıyor. Dolayısıyla alırken, çekerken hepsi birden de gelebiliyor veya kopup da geliyor. Ben şimdi bir tane deneyeceğim çekip. Gördüğünüz gibi bütün saksıyı getiriyor şu anda ama koparmayı başardım. Şu şekilde bakın, buradan böyle yine tekrar bu da filiz atıyor. Kök bağlantıları birbirini takip ediyor. Şu şekilde bakın. Hem ikinci bir yavru yeni bir filizi uzanıyor hem de kendi kökleri uzanıyor. Ben bu yavruyu şuradan kıracağım. Şu şekilde toprağa fazla derin olmamak kaydıyla, ama mecburum çünkü çok büyük. Yönünü de şu şekilde ayarlayayım. Evet. Sonra da suyunu veriyorum. Saksısını ayırmış oluyorum aloe vera'nın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.